Menesacığım. Menesacığım. Bebişim. Sahura kalkmak istiyordun ya, sahurumuz hazır. Anneşko. Sahura kalkacak mısın? Hı? Bir tane. Bebeğim. Boncuğum. Sahur hazır. Sahura kalkacak mısın? <laughs> Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan ses ver. Beni duyuyorsan ses ver. Aa, aa, bir de sahura kalkmak istiyordu. Anneciğim. Kız. Menoş. Uygar. Uygar'ı uyandırayım bari.
Hayır hayır dur. Uykudan uyandırma.
Neden? Neden? Neden?
Uyandırma.
Ama o da oruç tutmak istiyordu. Bir tanem. Şansım Uygar'da deneyeyim. Deneyeyim mi? Şansım Uygar'da deneyeyim. Uygar'cığım. Bebeğim.
Efendim, seni duyuyorum.
Beni duyuyor musun?
Hı hı.
Bir bak bakalım. Oruç tutacak mısın? Hadi kalkalım o zaman.
Ne yapacağız?
Sahur hazır. İşte sahur hazırladım, bir şeyler <laughs> yiyeceksin.
Yiyeceğiz mi onu?
Evet.
Ablam.
Ablan da kalksın. Hatta babanı da uyandıralım mı? Ben bu taraftayım.
Zaten biliyorum, gözümü açmak için yaptım.
Ha, o seni yerim. Günaydın. Günaydın.
Günaydın çöreğim.
Günaydın böreğim. Çöreğim, böreğim. Hadi ama kalk. Hadi ama.
Tamam, senin için kalkıyorum.
Bir arkadaşlara merhaba de bakayım.
Evet arkadaşlar, ben bugün oruç tutuyorum. İftara kalkıyoruz.
Sahura kalkıyoruz.
Ay sonra.
<laughs> Hadi bakalım. Günaydın.
Anne, yüzümü yıkayabilir miyim ben?
Evet, yıkayabilirsin. Hadi kalk. Hadi. Hadi kalk. Hadi kalk. Günaydın.
Günaydın.
Bugün oruç tutmayı çok istiyordunuz ya. Küçük bir deneyim yaşayalım sizinle beraber. Bakalım nasıl olacak bu oruç. Dayanabilecek misiniz akşama kadar?
Ben dayanırım.
Hadi o zaman.
Zaten.
Hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk, hadi kalk. <laughs> Emin misin kalkabileceğine?
Kalktım bile.
Seni yerim.
Ben yüzümü yıkıyorum.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi.
Oh.
Uygar'cığım.
Benim yatağım burası.
Yataktan kalktım, buraya geldin.
Ne yapayım? Bu kadar
Zor uğraşlar sonunda Menesa da uyandı <laughs> ama böyle.
Sahura kalkıyorsunuz ya, 2-5 saat sonra kendinize gelirsiniz.
Evet.
Ben nasıl zaten buldum?
Evet. 5-10 dakika sonra kendinize geliyorsunuz. Gelmiyor musun?
Yok.
<laughs>
Arkadaşlar babam da birazdan geliyor ve başlıyoruz. Arkadaşlar hoca diyor ki anneme, anne içeyim mi? İçebilirsin diyor. Anne içebilir miyim? İçebilirsin diyor. Hala hala içebilir miyim? İçebilir miyim?
Şu an çok heyecanlı o yüzden. <laughs> Hadi bakalım başlayın kahvaltı yapmaya, bir şeyler yemeye.
Baba hadi. Deyince ben kahvaltıya başlıyoruz. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Hadi
Dışarıyı size göstereyim arkadaşlar.
kahvaltıya baş.
Kapkaranlık. Uygar'cığım. Uygar'cığım.
Evet arkadaşlar, şimdi AMM'ye geldik. Yani Pelikan'a. Şimdi orucumuzu burada bozacağız.
Evet.
Bakın şimdi şuraya.
Bakın birazdan iftarlıklarımız da gelecek.
Saçım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Saatler olsun. Bugün tıraş oldu Uygar. Menesa, senin oruçla aran nasıl gidiyor?
Güzel.
Yoruldun mu?
Evet arkadaşlar, bir de sesim de gitti. Arkadaşlar ben tokum bu arada.
Tok musun? Acıkmadın değil mi? Bugün namaz da kıldınız.
Arkadaşlar evet. Şey de aldık, neydi?
Ne?
Neydi?
Bayram alışverişi. Ne?
Aldık yani.
Ne? Unuttun mu?
Ne aldığımızı unuttum. Arkadaş bize, anne sen bize secdade de alacaktın.
Ne alacaktım?
Secdade.
Seccade. <laughs> Evet, evet, size ondan da alacağım.
Anne hani biz elimizi yüzümüzü falan yıkamıştık ya.
Ha, abdest.
Abdest. Abdest.
<laughs> Abdest.
Abdest. Abdest. Abdest aldık.
Namaz kıldık.
Namaz kıldık, ablamı dövdük.
Ablanı dövmedik.
Dövdük.
<laughs> Uygar nasıl olmuş arkadaşlar? Fikrinizi bildirin.
Baba bu arada bu terlikle. Evet arkadaşlar, şimdi iftarımız şimdi yiyebiliriz.
Evet. Vanessa, iftar vakti. Suyunu içebilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Oh.
Çok susadım.
Çok mu susadın? Nasıl geçti?
Bunu açar mısın?
Sen orucunu açmadın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orucunu aç. Orucunu aç.
Suyunu aç. Suyla mı?
Evet.
Suyla mı?
Aha, açabilirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak senin yapmak istediğin şey dedim.
Oh. Afiyet olsun. Şifa olsun. Allah kabul etsin oruçlarını.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Allah oruçlarınızı kabul etsin, tuttuğunuz oruçlarınızı. Hayırlı iftarlar.
Arkadaşlar siz dayanabiliyor musunuz? Ben dayandım. Hatta bu benim ilk orucum.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
<laughs> Evet sendeyiz. Hadi sendeyiz.
Sen patates. Evet arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
<laughs>